Herkese merhaba arkadaşlar. Haftalık açılışta piyasalarda pozitif rüzgarlar esmeye devam ediyor. Amerika tarafından F E D yetkililerinden gelen son açıklamalarda işsizlik verilerinde kısmen de olsa bir artış görebiliriz ama yumuşak bir iniş hedefliyoruz ve bu hedefe ulaşacağız şeklinde açıklamalar olduğunu gördük. Amerikan borsa tarafında bunun etkilerini hızlı bir şekilde gördük. Zira hisse tarafına pozitif bir şekilde etken olduğunu gördük ve yine bu noktada Fed'in ne kadar daha faiz artışı yapabileceği konusunda kafalar çok karışık olduğu için altın piyasasında, gümüş piyasasında bir durağanlık söz konusu bu süreçte. Şimdi haftalık açılıştaki son görünümleri, son konuşulanları anlatmaya çalışıyorum öncelikle. Avrupa tarafında, Almanya tarafında gıda fiyatlarında Temmuz'da ciddi bir iyileşme olduğu görüldü. Bizim iç piyasamızda ise gıda fiyatlarında sadece Temmuz verilerinde yüzde on ikilik bir yükseliş olduğu Türk İş tarafından paylaşılmış. Bizler maalesef ki bu enflasyon trendini hissediyoruz ve hissetmeye de devam edeceğiz. Enflasyon toplumların içini bozan bir olay diyordu Süleyman Demirel. Ne kadar da doğru değil mi? Enflasyon ve geçim kaygıları nedeniyle insanların psikolojisi gerçekten çok bozuldu. Asanlar, kesenler, intihar edenler vesaire bu dönemde çok fazla arttığını okuyoruz, izliyoruz, takip ediyoruz bu üzücü vakaları ve gerçekten memleket adına çok üzücü. Hani her ne kadar yüz çevirmek istesek de, kötü haberleri görmek istemesek de hakikatten kaçış maalesef ki yok. Umarım daha iyi günleri, daha iyi yarınları hep birlikte görürüz. Sana bir iyi bir kötü haberim var diyor Anton Çehov. İyi haber hala ölmedik, kötü haber ise hala yaşıyoruz diyor. Velhasıl dostlar, daha fazla içimizi karartmadan sen de toprak oldun Anton, sana da kalmadı bu dünya reis diyerek biz gelecek için morallerimizi yüksek tutmaya gayret edelim dostlar. Çünkü her türlü kriz ortamı her zaman fırsattır. Bireyler için de, şirketler için de, devletler için de kriz ortamları fırsattır ve bu fırsatları insanların değerlendirmeyi bilmesi lazım. O yüzden umutlarımızı çok fazla yitirmeden bu fırsatları kovalamaya devam edeceğiz hep birlikte. Şimdi enflasyon gidişi nedeniyle ve bunun da bir etkisi olarak ne alırsan al trendi hala bir şekilde devam ediyor demiştim. Geçen hafta da bu yorumlarımı tekrar ettim. Yani şimdi abi biz burada bu işin matematiğini konuşmaya çalışıyoruz. Anlamayanlar, tekrarını isteyenler vesaire olduğunu da görüyorum. Şimdi son süreçler içerisinde Merkez Bankası'ndan daha dik duruşlar beklerdim. Yani daha dik duruşlar gösterilmeliydi ama baktık ki dik duruşlar gösterilmiyor. O zaman ne alırsan al trendi altın için, dolar için, hisse için ya da ev aletleri için, tuvalet terliği için, her ürün için maalesef ki devam ediyor. Yani dik duruş gösterilmediği için yukarıya doğru bu piyasaları sürmeye devam edecekler dedim. Tabi bu noktada neye göre bu yorumu yapıyorum? Şimdi hala anlamayan için biraz daha bir özet bir kalıp çıkartmak isterim. Merkez Bankası yüzde yirmi üç olan enflasyon hedefini yüzde elli sekizlere çıkarttı. Bunu varan bir olarak bir cebimize koyalım. Zira bu esnada enflasyon yüzde otuz sekiz seviyesinde ve bir sonraki veri dört gün sonra gelecek. dört gün sonra geldiğinde de muhtemelen yine beklentilerin üstünde, çok üstünde bir enflasyon verisiyle kağıt üstünde bile karşılaşmış durumda olacağız. Ve özellikle dolar T L için önemli takip edilmesi gereken zaman olacak üç Ağustos günü gelecek olan enflasyon verileri. Yani bu noktada varan bir enflasyon beklentileri ciddi anlamda yükseldi. Yani enflasyonla mücadele konusu biraz zayıf. Enflasyonla mücadeleye odaklanıyoruz cümlesini hiç görmedim ama ihracata ve rezerv biriktirmeye odaklanacağız cümlelerini gördüm. Bu da varan iki. Demek ki Merkez Bankası rezerv biriktirecek, diğer taraftan da ihracata odaklanacak. İhracata odaklanırken de muhakkak ki T L'nin ucuz tutulması hedeflenecek rekabet edebilmek için. Bu verileri biz geçtiğimiz hafta konuştuk aslında ama bu çerçeveler çok basit ve basit bir şekilde özetliyorum şu anda. Bu özetlere göre altında, dolarda, gümüşte, hissede, tuvalet kağıdında, tuvalet terliğinde, her türlü bilimum üründe yükseliş eğilimleri görmemiz çok normal. Yani bak matematiği bu, bu işin. Ben yükselecek dedim diye yükselmiyor. Dolar T L için dört gün sonra gelecek enflasyon verisi ateşleyici bir unsur olabilir. Borsa tarafında, hisse tarafında ise ilave bir kazık destek ekledim bu konuya. Neydi bu kazık destek? Yenilenebilir enerji, enerji sektörü, savunma sanayi ve petrol odaklı beklentilerimi konuştuk. Bu üç dört günlük periyotta mesela Arapların milyarlarca dolar yenilenebilir enerji sektörüne para akıtacağı haberleri var ve bu piyasalarda hisse bazında şu anda yükselişleri izliyoruz. Bu haberleri ben Cumhurbaşkanı Erdoğan Körfez turuna daha çıkmadan önce anlattım. Bu tarz haberler gelebilir. Yatırım gelecekse bu alanlara gelme ihtimali yüksek diye konuşurken bu haberler geldi. Şu anda önümüzde bunun dışında çaktığım diğer destek kazık ise petrol tarafında anlattığım yükseliş. Globalde petrolde bir yükseliş beklentim var. Buna göre de verdiğim örnekler var. İşte Petkim gibi, Tüpraş gibi örneklerden bahsettim mesela. Güzel güzel altını doldurup izah etmeye çalışıyorum. Adam diyor ki Petkim'den reklam mı aldı diyor. Ya insanlar gerçekten kafayı yemiş. Ve insanlarla uğraşmak gerçekten hiç kolay değil. Para konuşmak, parayla alakalı bir şeyler anlatmak hiç kolay değil. O yüzden bu işte, bu işi yapan, daimi olarak para işlerini anlatan, konuşan insan bulmak çok zor. Ben çok uzun süredir gün aşırı video yapıyorum. Bu konuda ayakta kalmak, verileri okumak, geleceği anlatmak gerçekten hiç hiç kolay değil. O yüzden her zaman diyorum ya, takip edenler adına desteklerinizi görmeyi her zaman bekliyorum. Ve bunun dışında şunu da söyleyeyim. Piyasalar adına dengeleri ve fikrimizi değiştirecek bir haber akışı ya da herhangi bir veri düştüğünde muhakkak ki buna göre rotamızı, fikrimizi değerlendirip ya da yönümüzü çevireceğimiz yeni alanlar arayabiliriz. Her videonun sıkı takip edilmesi bu yüzden çok önemli. Devletler kanadında, ekonomiler kanadında neler duyuyoruz, ne kadar keskin konuşmalar duyuyoruz ki Kısa bir süre sonra kesinlikle şunu yapmam denilen şeyin aslında yapıldığını görüyoruz. Sen adam yalan söyledi diyorsun, adam politika değiştirdim diyor. O yüzden o politikaları bizim sıkı takip etmemiz lazım. Grafiklerdeki haftalık açılışta son durumlara bakalım ve bu noktada her videoyu sıkı takip eden kemik izleyicinin beni çok iyi anladığına eminim. Pür dikkat, aklı başında şu videoları takip eden insanları gerçekten çok seviyorum ve bizim ülkemizde yapılacak en doğru şey, böyle bir enflasyon ülkesinde yapılacak en doğru şey ekonomik verileri cayır cayır çok sıkı bir şekilde takip etmek. Şimdi grafiklere bakalım. Şimdi öncelikle dolar T L'nin güncel görünümüne baktığımızda fiyat hareketinin hareketsiz bir şekilde iki haftadır bu alanda tutulduğu fiyat yapılarını izledik. Bu içinde bulunduğumuz bugün yarın dediğim bu zaman dilimi içerisinde ufaktan burada hareketlerin başlamasını bekliyorum. yirmi yedi nokta sıfır iki üzerine taciz hareketleri bu alanda fiyat anlamında gerçekleşebilir şeklinde fikrim olduğunu söyleyeyim. Zaten Perşembe günü de enflasyon verileri gelecek ve enflasyon verileri muhtemelen ciddi bir yükseliş göstermiş olacak ve bu verilerle de üst bant alana doğru dolar T L'nin girişinin artık başlayacağı düşüncesindeyim bu bölgede. Gram altın da aynı şekilde bu süreçte bin altı yüz seksen doksan bin yedi yüz seviyelerinde tutunmaya devam ediyor. Ons altın tarafında gerekli destek henüz gelmiş değil ama bin yedi yüz T L seviyelerinde iyi tutunmuş bir gram altın olduğunu görüyoruz. Önümüzdeki süreçte muhtemelen bu bin altı yüz seksen doksanlı seviyeler yine dip göreceğimiz bir alan olacak. Teknik veri anlamında gram bazında çok büyük değişiklikler yok. Ons bazında ise destek direnç bölgesine sürekli iğneler attığını görüyoruz. Bariz bir hareket oluşumu ons altın oluşturabilmiş değil ama değerlendirilebilir destektir dediğim bölgeye girdikten sonra tekrar yukarıya atıp bu bölgede hareket ettiğini görüyoruz şu anda ve hali hazırda bu destek seviyesini ons altın koruyacak. Buradan önümüzdeki birkaç günlük zaman diliminde tekrar bin dokuz yüz yetmiş altı dolar seviyesi üstünü denemesi bu alanda çok muhtemel. Gümüşün ons bacağı da aynı durumda. Direnç bölgesine defalarca test hareketi gerçekleştirdikten sonra alt destek bölgeye yeniden gevşedi. Bugün en ucuz ürünler ons altın ve ons gümüş olduğunu söyleyebiliriz. Destek bölgelerinde hareket ediyorlar ve bu destek bölgelerinden tekrar yukarıya kafayı bu ürünler kaldıracaktır diye düşünüyorum. Borsa İstanbul tarafında yükselişin aynen devam ettiğini görüyoruz. Yukarıya yedi bin beş yüz yedi bin sekiz yüz seviyelerine kadar bu hareket bu alan içerisinde devam edecektir. Zira karşılayacağı ilk direnç bölgesi artık bu bölge oldu. Buradaki yükseliş hareketini tetikleyen en büyük etmen aslında son günlerde enerji tarafında yaratılan büyük ilgi olduğunu söyleyebiliriz. Enerji tarafında mesela benim takip ettiğim Naten, bakın bir bir buçuk aylık zaman diliminde Çok ciddi bir yükseliş eğilimi içerisinde oldu. Ciddi bir fiyatlama içerisinde oldu. iki yüz on beş T L direnç testini bugün gerçekleştiriyor. Savunma sanayi bir tık geride kaldı. Aselsan ufak ufak yukarıya hareket ediyor ama daha cılız bir hareket olduğunu görüyoruz. Petrol destekli enerji tarafında ise Petkim'in on beş on altı fiyat skalasından artık kendini sıyırarak on sekiz T L seviyesinin üzerine çıktığını görüyoruz. on sekiz seksen dört üzerinde daha hızlı bir fiyat akışı hedefleyecektir yukarı doğru. Tüpraş tarafında ise bariz bir şekilde doksan iki T L seviyesi korundu ve buradan trendini başlattı. yüz on dört T L'de onun önündeki ilk direnç alanı olduğunu söyleyebiliriz. Biz bunları konuşurken petrol tarafındaki durum nedir dediğimizde bakın petroldeki yükseliş her gün ufak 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 yukarıya devam ettiğini görüyoruz. Bugün seksen bir dolarlarda işlem görüyor. Amerikan tipi ham petrol, Brent petrolde seksen beş dolar seviyelerinde hareket ediyor. yetmiş sekiz dolar seviyesini kendine bu alanda destek edindi. Bu seviyeleri takip edenler için gerçekten çok önemli ve verimli işlemler yapıldığını düşünüyorum bu ürünlerde. Petrolün yaptığı hareketin aynısını doğalgaz henüz yapmadı. iki elli altı seviyesi bu alanda destek olduğunu konuşmuştuk en son. Konuştuktan sonra buraya bir hareket geldi. iki elli beş seviyelerinden tekrar yukarıya kafayı kaldırdı. iki yetmiş altının kırılımıyla doğalgazda yükseliş trendinin bu bölgede devam ettiğini teyit eden bir hareket görmüş olacağız. Bu hareket petrol tarafında teyit edilmiş durumda. Yani bariz bir şekilde petrol tarafındaki yükseliş eğilimi, yükseliş trendi devam ediyor ki bunu konuşurken İç piyasamız adına bu örnekleri değerlendirmek isteyenler için Petkim gibi, Tüpraş gibi örneklerin iyi fırsatlar verdiğini düşünüyorum. Petrol tarafındaki bu yükseliş durumu bir süre sonra piyasalara daha fazla yansıyacağını düşünüyorum. Bunun dışında Euro ve sterlin gibi ürünleri takip edenler için yaptığım yorum aslında belliydi. Üst bant alanlarına ulaştı dolar karşısında. Euro mesela bakın bu bir on iki seviyesine ulaştı. Artık bu bölge itibariyle Euro dolar karşısında pozitif bir bölgede değil. Şu anda indiği bölgede bir sıfır dokuz bir on seviyesinde destek buldu. Tekrar yukarıyı deneme ihtimali bu bölge içerisinde var ama bu üst bant alan dediğim bu alan itibariyle dolar Euro'dan daha pozitif bir ürün olmaya devam eder. Aynı durum sterlin için de geçerli. Bakın o da bir nokta otuz bir seviyesinde belirttiğim dirençten tepki aldı. O da destek bant bölgesinde şu anda. Halihazırda bu ürünler T L karşısında yine bir şekilde ufak ufak yukarıya giden hareketini devam ettirse de dolar karşısında pozitifliklerini bu belirttiğim direnç bölgeleri itibariyle kaybettiler ve bu direnç dediğim bölgeleri kolay kolay aşabileceklerini pek düşünmüyorum. Uzunca bir süre Euro'nun, sterlinin dolardan daha pozitif olduğunu anlattım. Artık o pozitifliğin olmadığını düşünüyorum. Benim beklentilerime bu bölge içerisinde en az uyan ürün kripto para piyasası oldu. Yani globalde her türlü yükseliş eğilimi için müsait bir ortam varken Bitcoin'den daha fazla şeyler görmek isterdim. Yani yirmi sekiz bin sekiz yüz seviyesini bu alanda korumaya devam ettiğini görüyoruz. Aslında T L bazlı baktığımızda, yani şöyle T L grafiğini göstereyim. Günlük periyotta bakalım. Şimdi mesela borsada kazandık, altında kazandık vesaire gibi yorumlarının ortasında Bitcoin T L bazında bir Haziran burası, bir Haziran'dan beri burada T L bazında yaptığı hareket yüzde otuz sekiz aslında baktığınızda. Yani dolar T L yükselişi nedeniyle Bitcoin tarafında da o T L bazlı kazanımları yatırımcılar gördü. Tabii biz kripto para piyasasını dolar bazlı takip ettiğimiz için yatırımcılar, değerlendirenler buna çok fazla dikkat etmiyor. Ama T L bazlı Bitcoin en azından zarar ettirmediği bir süreçte otuz bin otuz bir bin dolar seviyelerinden itibaren buraya düştüğü alanda T L bazlı kendini korumaya devam etti. Ve bu bölge içerisinde globalde anlattığım bir boğa tuzağı seçeneği var. Boğa tuzağını piyasaların yaşayacağını düşünüyorum. Piyasaları yükseltip sonra aşağıya indirecekler dediğim bir trend var. O trendin son bacağında olduğumuzu anlatıyorum ve bunun devamını da muhakkak konuşacağız. Ve kripto para piyasası adına da bu içinde bulunduğumuz günlerde Bitcoin'in yirmi sekiz bin sekiz yüz seviyesini de bu alanda koruması itibariyle kazanç vadeden kısa bir dönemde olsa piyasalara yaşatması lazım. Altcoin'lerde biz bu canlılıkları çok fazla görmesek de gördüğümüz altcoin'ler oldu. Mesela X R P'ye baktığımızda sıfır altmış sekiz altmış dokuz dolar seviyesindeki destek bandına dün bir iğne attı. Çok seri bir gevşeme oldu. Bu bölge X R P için çok önemli. Bu bölgenin kaybedilmesi, dört saatlik kapanışların gelmesi X R P'deki yükselen trende sekte vuracağını unutmayın. Takip edenleri adına Dogecoin baktığımızda bugün daha pozitif. Onun yakın destek bu alanda sıfır nokta sıfır yetmiş altı buçuk seviyesiydi. O da bu bölgeye dün iğne attı ve bu iğneler yarım saatlik zaman diliminin daha altında iğneler oldu. Kendini korudu ve tekrar yukarıya hareketlendi. X R P'den daha pozitif mesela bugün Dogecoin ve bu destek bölgesi pozisyon alıp değerlendirenler için, kısa vade kovalayanlar için kar imkanı verdi ama bu kardan daha fazlasını kripto para piyasası adına kısa vade zaman diliminde ben görmek isterim. Kripto para piyasasının ekstra şanssızlıkları da var. Dün C R V token'ın hacklenmesi, hackerlara maruz kalması sonucunda piyasalarda bir satış baskısı gördük. Aslında çok böyle inanılmaz rakamlar değildi ama tüm piyasalarda bir satış baskısı gördük. Bize bu şunu gösteriyor. Globalde her şey yolunda giderken kripto para piyasası böyle baskılar görüyorsa, globalde problemler yaşanmaya başlandığında, Amerikan borsalarında düşüş ortamları başlandığında kripto para piyasası ne kadar ayakta kalabilir? Hani bu riski görerek, bu riski tartarak yatırım yapmak lazım önümüzdeki bir iki aylık kısa vade zaman diliminde. Eğer orta uzun vade şeklinde yatırım yapıyorsanız, kendinize bir çanta oluşturup ben bir yıl, bir buçuk yıl, iki yıl hiç ellemeyeceğim dediğiniz bir portföyünüz varsa bu portföyler bir şekilde para kazandıracak. Bitcoin'e uzun Vadede inanmaya, güvenmeye ben devam edeceğim. Ama kısa vadeli portföylerde bu bölgede yakalanabilecek olan o son yükseliş eğilimlerini yakalayıp kenara biraz bakiye ayırmak istiyorum artık bu alanda. Ve globalde her şey yolundayken burada da risk alıp kısa vade zaman diliminde biraz daha pozitif fiyat hareketlerini görmeyi beklemeye devam edeceğim. Haftalık açılışta bunun dışında ilave edebilecek pek fazla veri yok. Şimdilik bu kadar dostlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.